Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın taktiğini kullanarak bir sezon simülasyon yapacağız. Yani İsmail Kartal'ın taktiğini burada uygulamaya çalışacağız. Bakalım sezon sonunda bu taktiği uygulayarak şampiyon olabilecek mi Fenerbahçe, bunu görmeye çalışacağız. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi İsmail Kartal'ın diziliş tercihi 4-3-3 dost geniş şeklindeymiş. Yani buna göre dizilişimizi yapacağız. Meyilli oldukları oyuncuları taktiğine alıştırır, duran toplara güvenir, paslara ceza sahasında girmeyi uygular, defanstan kısa pasla oyun kurar, yoğun pres yaptırır ve karşı pres yaptırır özellikleri bulunuyor. İsmail Kartal'ın özellikleri bunlarmış. Biz de bunları uygulamaya çalışacağız takımımızda. Bakalım uygulayabilecek miyiz? Şimdi hemen taktik sayfasına geçelim. Evet, şimdi taktik sayfasına geçtik. Taktik sayfamızda hemen şöyle oyun sistemimizi yaratalım. Evet, kendi oyun sistemimizi şöyle yaratıyoruz. Burada 4-3-3 dost geniş şeklinde böyle oynayacağız. Burada mesela rakip sağ ceza alanında paslaşarak geri yapıyoruz. Yerden orta yapacağız. Duran toplara çok güvenilmiş. O yüzden duran top şeklinde yapacağız. Defanslara kısa pasla çıkmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. Burada geçiş oyununda da karşı pres yapacağız mutlaka. Top kazanımına kontratağa kalk diyeceğiz. Çünkü genelde kontratağa kalkıyordu. Topu genelde stoperlere veriyor Fenerbahçeli oyuncular. O yüzden topu stoperlere ver diyeceğiz genel olarak. Akabinde burada tekrar şu İsmail Kartal'ın özelliklerine bakayım. Başka unuttuğumuz bir şey var mı? Ona da bir bakalım. Duran toplara yaptık. Ceza sahası, kısa paslar, yoğun pres, karşı pres. Bu var tabi. Pres şiddetini de bir arttıracağız. Çok şiddetli pres yaptıracağız ki Böyle şunu da yapacağız. Aynı zamanda. Diğerlerini çok şimdilik ellemenin bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Gerçi biraz şunu öne çekebiliriz. Önde pres yaparak belki bunu pekiştirebiliriz. Sonrasında pas şekli kısa pas ve biraz tempoyu yüksek şeklinde oynayacağız. Sol bek ve sağ bek burada desteğe gelecekler. Şey de öyle yapıyoruz zaten. Kosyonla pası da mutlaka ekleyelim. Onun dışında başka gerek yok herhalde. Mesela bunu da dar yapıp şeyleri geniş alanda oynatabiliriz. Beklerimizi de geniş alanda oynatabiliriz. Şimdi kalecimiz zaten Livakovic olacak. Sağ beki Osayi, sol bek Ferdi. Stoperler Djiku ile Beka olacak. Ön liberomuz şu anda İsmail Yüksek olacak. Burada Fred, şurada da Szymański oynayacak. Sağ kanatta Cengiz, sol kanatta Tadic, ileri uçta da Dzeko olacak şekilde oynayacağız. Burada da seçilmeyen mevkileri de seçelim böyle bu şekilde, tamam. Şimdi bunların da en iyi özelliklerini de bir ayarlayalım. Libero kaleci hücum şeklinde yapabiliriz. Ya da savunmada yapalım. Libero kaleci yapalım. Osayi Samuel'i kanat bek hücum şeklinde yapalım. Ferdi de kanat bek hücum olacak. Gerçi iki yönlü bek de olabiliyormuş. Rodrigo Becao pasör stoper orta yapabiliriz. Da pasör stoper kesici yapılabilir. İsmail Yüksek, bunu savaşçı orta saha yapacağız. Savaşçı orta saha da iyiymiş. Şeyi iki yönlü orta saha yaptık. Fred'i. Şeyi de ofansif oyun kurucu yapacağız. Szymański'yi de. Çünkü oyun kurucu özelliğinde bir oyuncu olduğu için onu öyle yapacağız. Ters ayak kanat hücum olacak Cengiz. Tadic de aynı şekilde ters kanat ofansif oyun kurucu da olabiliyormuş gerçi. Aslında onu mu yapsak? Onu topla içeri kat et. Bence bu da olabilir. Tadic için bu da uygun olabilir. Biraz santrafor diyor ama biz yaratıcı forvet olarak kullanabiliriz.
Burada geniş alanda bunları da bir ayarlayalım. Geniş alanda oynasın. Pivot santrafor ortaya yaptırtalım. Böyle geniş alan pivot santrafor tarzında geniş alan böyle şekilde. Aslında bunda bir mezzel derin oyun kurucu da olabilir aslında, bilemiyorum da. Ya da mezzel ama olsa. Mezzel olsun bence Szymański. Çünkü Tadic de oyun kurucu özelliği olduğu için onu da Szymański'yi de mezzala olarak yapabiliriz. Evet, bu şekilde takımımızı genellikle bu şekilde oynatmaya çalışacağız. Sezon sonuna kadar da bu şekilde oynayacak. Bakalım sezon sonunda bu dizilişle şampiyon olabilecek mi hep birlikte göreceğiz. Bakalım şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Hep birlikte göreceğiz. Fenerbahçe şampiyon olabilecek mi? Hep birlikte görelim. Sezon sonuna geldiğimizde beklenen şampiyonluk gelmiş diyebiliriz. 99 puanla şampiyon oldu Fenerbahçe. 38 maçın 32'sini kazanarak büyük bir başarı elde ediyor. Galatasaray'la arasında 14 puan fark bırakarak şampiyonluğunu ilan ediyor. Aynı zamanda Edin Dzeko gol kralı olurken Dušan Tadić ise gol krallığı sıralamasında 3. sırada yerini alıyor. O da ayrı bir güzel diyebiliriz. Ligde de baktığımız zaman Galatasaray'ın 2. Beşiktaş'ın 3. Trabzon'un 4. Adana Demirspor'un da 5. olduğunu görüyoruz. Karagümrük, Pendik, Gaziantep Futbol Kulübü ve İstanbulspor'da küme düşmüşler. Genel olarak da Edin Dzeko 38 gol 4 asistlik bir katkı yapmış. En fazla gol ve asist katkısı yapan Edin Dzeko olmuş. Dušan Tadić 2. sırada 28 gol 17 asistlik bir katkı yapıyor. Cengiz Ünder'in 19 gol 16 asistlik bir katkısı var. Batshuayi 17 gol 4 asistlik bir katkı yapıyor. Sebastian Szymański 13 gol 12 asist. Fred 10 gol 12 asist. Osayi Samuel 5 gol 13 asist. Beka 5 gol 3 asist. İsmail Yüksek 4 gol 5 asist. Ferdi Kadıoğlu 4 gol 15 asist. Ryan Kent 4 gol 12 asist. Zayt 3 gol 8 asist. Djiku 3 gol 5 asist. Crespo 2 gol 2 asist. İrfan Can 2 gol 1 asist. Oosterwolde 2 gol 2 asist. Mert Hakan Yandaş 1 gol 2 asist. Emre Mor 1 gol 1 asist. Mert Müldür 1 gol 6 asistlik bir katkı yapıyor. Hemen hemen de oyuncularımız da katkı yapmışlar diyebiliriz. Burada. Fikstürde de şöyle bir bakalım. Bakalım Süper Lig maçlarına bir bakalım kaç kaç yenmişiz. Beşiktaş'ta mesela 2-2 berabere kalmış. Onu görüyoruz. Başakşehir'e 1-0 kaybetmiş. Galatasaray'ı 3-2 yenmiş kendi sahasında. Trabzon'la 1-1 berabere kalmış. Hemen bir Adana Demir mağlubiyeti var göze çarpan. Onun dışında Beşiktaş'ı 3-2 yeniyor kendi sahasında. Onun dışında Başakşehir'i 1-0 yenmiş. Fatih Karagümrük 7-0 yeniyor Fatih Karagümrük'ü. Burada farklı yendiği bir skor var mı? 5-0 falan var. Pendik'i 5-0 yenmişliği var. Alanya'ya 5-2 yenmişliği var. Onun dışında bakıyoruz. Galatasaray'ı 3-1 kaybetmiş. Mert Müldür kırmızı kart görmüş. Icardi 2 gol atmış. Gaziantep'e 6-1 yeniyor. Gaziantep Futbol Kulübü'nde 6-1 yeniyor. Trabzon'u da 1-0 kazanıyor. Süper Kupa'ya baktığımızda ise Süper Kupa'ya 2-0 kaybetmişiz. Süper Kupayı kazanamamışız. Türkiye Kupası'na geldiğimizde de uzatmalarda Hatayspor'u yeniyoruz. Fakat bir sonraki turda Trabzon'a 2-1 kaybetmişiz. Umut Bozok'un son dakika attığı penaltı golü sayesinde turu ne yazık ki kaybediyoruz. Konferans Ligi'nde ne yapmışız ona bir bakalım. Konferans Ligi'nde de Domzale ile eşleşmişiz ilk turda 6-2 ve 3-1'lik skorlarla turu geçmişiz. Ardından Torpedo Belas kulübü ile oynamışız. Onda da 3-2 ve 6-1'lik skorlarla geçiyoruz. Arouca ile eşleştik. Burada da 4-0 ve 4-2'lik skorlarla turu geçen taraf biz oluyoruz. Bodo Glimt'le karşı karşıya geldik. Burada 2-2 berabere kalmışız gruplarda. Lugano'yu 2-0 kaybediyoruz. Ardından Shamrock Rovers kulübünü 5-2 ve 4-1'lik skorlarla yeniyoruz. Bodo Glimt'i deplasmanda 3-0 yenerek tur için biraz avantaj sahibi oluyoruz ve son maçta da Lugano'yu 5-1'lik skorla geçiyoruz. Neredeyse Beşiktaş grubu gibi bir grup olmuş diyebiliriz. Bodo Glimt ve Lugano Beşiktaş'ın grubundaydı hatırlayacak olursanız. Ve son 16 turunda da Genk'le eşleşmişiz ve maalesef ilk maçı kaybediyoruz. 1-0'lık skorla kaybetmişiz. Rövanşta da 2-2 berabere kalıyoruz. 96 2. dakikada Arokodare'nin attığı golle maalesef elenmiş oluyoruz. Belki o golü yemeseydik uzatmaya kalacaktı. Uzatmada çevirebilecekti belki de Fenerbahçe ama ne yazık ki Konferans Ligi'nde son 16 turunda elenmiş oluyor. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviyorsunuz.